Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün GTA 5 modlarında arkadaşlar ne yapacağız diye sorarsanız gördüğünüz gibi uçaktan düştük ve hayatta kalmaya çalışacağız. Bu sefer bebekle oynuyoruz arkadaşlar. Bebek olarak tek hayatta ben kaldım. Şöyle uçağa da bakalım. Uçakta kimse yok, Allah'ım yarabbim. Alaska taraflarında uçarken arkadaşlar görüyorsunuz her taraf buzdağı, yani buz devrindeyiz. Alaska tarafında uçarken uçağımız bir dağa çarpıp düştü. Hayatta tek kalan biziz. Burada bu buzdağında arkadaşlar Alaska'nın, bak gördüğünüz gibi uçak uçuyor. Uçaklar kaza yapabiliyor. Dikkat et. Bak bir uçak daha kaza yaptı ya. Arkadaşlar burada kazalar çok sık rastlanıyormuş. Şimdi burada kendimize yiyecek bulacağız. Size şöyle görüyorsunuz. Abi daha da bayağı büyük arkadaşlar. Alaska'dayız. O ne lan? Orada bir şey var. Gidip bakayım. Hemen bakmalıyım. Abi kaplan değil mi o arkadaşlar? Vallahi kaplan. Aha buz devrindeki Diego değil mi arkadaşlar bu? Vallahi o. Diego ne yapıyorsun? Arkadaşlar demek ki uçak düşünce hiç uçağı da görmüyor ama uçak düşünce buralara gelmiş herhalde. Anam hırıldıyor lan. Hırıldama. Arkadaşlar bildiğimiz buz devrindeki Diego. Gördüğünüz gibi bu Diego ile şimdi arkadaş olacağız. Ve hayatta kalmaya çalışacağız. Bu Diego yemek bulmamda bana yardımcı olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü kaplan olduğu için buralarda kaplan varsa arkadaşlar Alaska'da kesin avlanacak bir şey de vardır yani. Bunlar açlıktan ölmeyecek. Onun uçak sesi geliyor geliyor. Allah Allah, neyse. Diego'cum nasılsın? <laughs> Çok iyiyim. Benim burada uçağım düştü de Diego'cum bana yardımcı olur musun? Arkadaş gider misin bu Alaska yolculuğumda? Hayatta kalmaya çalışmam lazım. Karnım da aç. Tabii ki, neden olmasın? Evet arkadaşlar şu anda Diego ile anlaştık. Yanımıza aldık Diego'yu. Diego'cum gel gidelim. Diego'cum gel. İnşallah takip eder beni arkadaşlar. Diego geliyor. Tamam. Geliyor geliyor. Takip ediyor. Buralarda bir yiyecek bulmamız lazım. Buralarda bir geyik meyik yok mu? Diego kafasına göre de takılabilir arkadaşlar yani. Diego'cum. Sağ altta da Diego'nun canını görüyorsunuz yani. Benim facecam'in yanında kırmızı barla bir şey var. Buralarda av bulmamız lazım. Diego. Diego kafasına göre takılıyor arkadaşlar. Çünkü başka harita olduğu için kafasına göre takılabilir. Diego gel buraya. Beni takip et. Beni takip et. Dur bakayım. Şöyle follow dedik mi? Gelecek mi? Diego hiç gelmiyor. Diego hiç gelmiyor. Diego'yu takip etmeliyim. Diego. Kaplan. Kaplan. Bak bak kafasına göre takılıyor. Tamam, o beni koruyacaktır arkadaşlar. Ben buralarda av mav bakayım şimdi. Şöyle ilerleyelim. Buralarda yiyecek bir şey yok. Abi gene uçak sesi var lan. O uçakta düşmesin. O uçakta düşmesin de. Aha bir uçak daha düştü. Oğlum burası uçak düşme yeri midir nedir anlamadım. Bakın arkadaşlar arkada da bir şeyler uçuyor, bir şey oluyor. Tövbe tövbe. Buralarda bir şey yok mu?
Açız. Açlıktan ölüyoruz. Diego dağa çıktı. Herhalde beni korumak için gitti, bilmiyorum ama. Abi bu dağ da ne kadar büyük dağ. Nerelere gideceğim ben ya? Böyle bir tane aha o ne? O ne? Bir dakika. Şöyle kendime silah yaparsam silahın dürbünüyle bakalım. Şöyle silahın dürbünüyle bakalım arkadaşlar. Çünkü bunu da normal dürbün olarak sayın. Aha. Vallahi geyik. Diego ile hemen onu halletmem lazım. Eğer Diego halledemezse onu yumruklaya yumruklaya ben öldüreceğim. İlerle. Sinsice. Gel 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 gel. Diego ona saldıracak mı bilmiyorum ama. Deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Diego zaten nereye gittiği belli değil ya. Dağlarda bir yere gitti. Şöyle geyik. Geyik. Vallahi bu Alaska'da geyiğin ne işi varsa. İlerle oğlum. İlerle. Hadi. Evet, yaklaştık. Yanıma geldi Diego ama şu anda bakıyor. Sadece ben saldırmam diyor. Ulan o zaman ben hallederim. Hadi. Vallahi. Bağırma lan işte Diego. Açız oğlum, aç. Yapacak bir şey yok. Vallahi dur, silah bulduk. Silah bulduk. Bunu şöyle. Tamam tamam. Oh. Geyik avladık. Geyik avladık Diego. Sen burada takıl. Benim ateş yakmam lazım. Ateş yakmam lazım. Acaba nerede yakabilirim? Aa, orada da bir şey var. Diego'nun diğeri olmasın. Diego sadece bizi korumak için dağlarda dolanıyor arkadaşlar. Ha, oha. Uçak mı o? Bilmiyorum ama. Bizim şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi geyiği avladık. Orada birazcık yiyecek aldık. O yiyeceği pişirmemiz için odun lazım yani. Odunla ateş yakmamız lazım ki bir şeyler olsun. Buralarda nereye gidiyor hiç bilmiyorum ama şöyle ilerleyelim bakalım. Diego'yu zaten sonradan yanımıza çağırırız arkadaşlar. Bizim önemli olan Diego'nun bizi koruması ve burada benim hayatta kalmam arkadaşlar. Diego işini yapıyor. Bizi koruyor. Bizim de yiyecek falan bulup hayatta kalmamız lazım. Şöyle. Abi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu taraftan sonrası yok Alaska. Odun lazım. Odun lazım. Şurada bir keşife çıkalım. Şöyle bir silahımızı da açalım da keşfe çıkalım. Şuralardan. Evet. Bakalım. Vahşi hayvanlar olabilir arkadaşlar. Burada Diego olduğuna göre kaplan yani biliyorsunuz kendisi. O olduğuna göre kesin. Aha. O ne? Vallahi odun buldum lan. Odun buldum. Git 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 git. Yürü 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 yürü. Abi biraz şuradan odun alalım.
Değişik alet edevatla odun kırmaya çalışıyorum. Şöyle çekişte odunlarımızı da kıralım. Güzel güzelce kır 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 kır. Diego neredesin? Beni koru. Adamsın. Birazcık odun aldık arkadaşlar. Bizim bu odunu ateş yakmamız lazım. Ve biraz da ev falan yapmamız lazım. Şuralarda ilerlememiz lazım. Önce bir ev yapalım arkadaşlar. Daha sonra bir ateş yakarız evin önünde. Orada yemeğimizi pişiririz. Diego ile beraber. O da yer inşallah. Şu düz zemine evimizi yapabiliriz arkadaşlar. Mesela şuradan başlayalım çalışmalara. O odunlarla ufak tefek bir ev yapalım. Aldığımız odunlarla geldiğini gördüğünüz gibi buraya koyduğum odunları ev yapmaya çalışıyoruz. Diego'yu da yanıma aldım. Diego'cum orada dur. Evet. Şöyle biraz akşama doğru herhalde evi bitirmiş olabilirim. Evet. Son rötuşları yapıyoruz şu anda. Ev tamam olmak üzere arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle bir tahtadan villa yaptım. <laughs> Çok komik ama gördüğünüz gibi evimiz bu şekilde oldu. Diego ile beraber o odunlarla çalışa çalışa sabahtan akşama kadar gördüğünüz gibi şöyle bir ev çıkarttık. Artık karnımız gerçekten acıktı. Bir ateş yakalım önünde de yemeğimizi yiyelim. Gördüğünüz gibi ateşimizi de yaktık. Evimiz falan her şeyimiz güzel. Yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Diego da yanımda arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, hayatta kalmayı biraz da başarmış olduk yani. Diego'yu bulduk. Yanımızda Kaplan'la beraber Alaska'da gördüğünüz gibi yemeğimizi bulmaya çalıştık tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizi yaptık. Ateşimizi yaktık. Birazdan yemeğimizi de koyup yeriz. Şöyle evimize dönüp de bakalım şöyle ev. Mükemmel bir ev. Uçağımız düştü. Alaska'da hayatta kalmak için bizim yiyecek bulmamız lazımdı ve yaşam yeri yapmamız lazımdı arkadaşlar. Yiyeceğimizi bulduk. Yaşam yerimizi yaptık. Odunla beraber. Odunla nasıl yaptık ben de bilmiyorum bu evi <laughs> ama Diego'muzu da aldık arkadaşlar. Bizi korudu vahşi insanlardan. Diego da bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle hayatta kalmanın devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay.